Bu videoda yaptığı hareketten sonra anında pişman olan insanlara bakacağız. Videoya geçmeden önce hayatınızdaki en büyük pişmanlığı yorumlara yazın. Onu yorumlara yazdıktan sonra abone olursanız pişman olmazsınız. Sanırım bir güvenlik kamerası. Hmm, evin önündeki bir şeyi çalmaya çalışırken bir anda polis arabası geliyor ve dibinde duruyor. Böyle durmaktan başka elinden hiçbir şey gelmez. Geçmiş olsun, yapmasaydın. Bu videoyu izledikten sonra artık insanlara korkutma şakası yapmazsınız <laughs> herhalde. Bu kişinin pişman olduğunu ben şu an gönülden hissediyorum. Ve bu videoyu izledikten sonra insanlara behri şaka yapmayın. Trambolin mi bu? Ee, telefonu mu bıraktı? Galiba telefonu bıraktı ya. <laughs> Şu pişmanlığı görebiliyor musunuz? Abinin suratındaki. Ay, çok kötü yere düştü telefon. O an hiçbir şey yapamazsın. Böyle gidebilirsin sadece. Yolların kenarında böyle itfaiyelerin kullanması için su merkezleri olur ya, işte oraya hortumu bağlarlar. Arabanı onun dibine park edersen ne olur güzel kardeşim? Arabanın camlarını kırarlar. Oradan hortumu geçirirler. Çünkü oraya araba park etmen yasak. Gerçi buralarda herhalde ondan yok diye düşünüyorum şu an. Varsa da hatırlayamadım. Ama eğer öyle bir şey varsa yanına sakın park etmeyin. Çünkü o an yangın anında falan itfaiye gelip sizi aramayacak. Ya arabanızı buradan çeker misiniz demeyecek. Galiba kirpik yapıştırıcısı gibi bir şeymiş. Orada kurumuş mu? Bir şey kurumuş herhalde. Sonra herhalde o da ne yaptın, ne saçma bir hareket yaptın. Orada bir parça görüyorum, muhtemelen üstüne bastın değil mi? Göster bakayım. Aynen, oradan üstüne basmış, öyle sıkıştırmış çıksın diye. Nereye gitti o? Ay, <laughs> karşı duvara kadar gitmiş. Geçmiş olsun, kim temizleyecek oraları şimdi? Videoyu çekmek yerine temizleseydin en azından kurumadan temizlemiş olurdun. Dağdan kayakla geliyorlar da sudan niye geçmeye çalıştınız ya? Abi su katı değildir, su sıvıdır. Yani onun içinden öyle çok hızlı geçmen lazım ki üstünden kayıp gidesin. Gerçi öndeki gitti de arkadaki niye gidemedi ya? Herhalde öndeki o suyun yapısını bir bozdu falan, arkadaki cık, geçemedi. Ne oluyor? Oo, burada kötü bir girişim var galiba. Yüzlerini de kapatmışlar. Olay ne? Bir etrafı yokluyorlar bir şey var mı diye. Ha, taş fırlatacak, camı kıracak, girecek. Yani yapmasan keşke ya. Fırlattı. <laughs> Cam kırılmadı. Hadi görüşürük deyip nasıl kaçıyorlar. <laughs> Abi o yürüyüşlere bak ya, normal böyle gidiyorlar ya. Sol kulvardan kaslı adam geliyor. Bu koşucu olmak için biraz fazla kaslı. Olay ne? Birinci olacak galiba. Aa, adama gitti döndü böyle yaptı, onunla dalga geçti, düştü. Bakın o birinci oldu, o ikinci oldu. Bir şeyi başarmadan anında kutlamamak lazım yani. Tam başardıktan sonra kutlamak lazım. Aa, burası neresi ya böyle? Bir sürü eşek arısı var burada. Abi arabanın her yerini kaplamışlar. Kesin bunlar o ızgaralardan falan girmiştir içeri ya. O kalorifer şeyin, klimanın aralardan falan girmişlerdir. Bayağı orada siz onların evine gitmişsiniz. Videoyu çekeceğine artık kaçsan iyi olur. Cinsiyet öğrenme partilerinde çocuklara çok da görev vermemek lazım. Bakın makasla aslında patlatması lazımdı. Gitti ipi kesti, artık öğrenemeyeceksiniz. Yani illaki öğrenirsiniz de hani partilikten çıktı artık. Abla bir şeyin paketini açıyor da patlayacak abla o, dikkat et.
<laughs> Yatak ablayı yedi. Yatak bir, abla sıfır. Amca oraya yeni beton dökülmüş, görmedin mi ya? Gitti ayakkabılar. Bak oradan da geçiyor. Oraya da beton dökülmüş. <laughs> Ya bir de ipi kaldırdın geçtin yani, görmedin mi? Orada şerit var, oraya geçme diyor. Neden yokuş aşağı yan dönen arabayı kaldırmamalısınız? Abi şu pişmanlığı hissedebiliyor musunuz şu an? Arabayı düzeltmek istemişlerdi ama. <laughs> Araba artık daha beter oldu. Durdu mu? Hayır, durmadı ya. Yine gidecek. Daha kötü olacak her şey. Evet, yine en başa döndünüz ve araba artık daha da ağır hasarlı. Demek ki neymiş? Yokuş aşağı bu iş yapılmaz. Güçlü bir köpeğiniz varsa ve onu eğitmezseniz ne olur? İşte böyle olur. Gördüğü şeye koşmaya başlar. Sizi de peşinden sürükler. Ondan sonra suya girer. Siz de öyle çamurlu suyun içerisinde <laughs> kalırsınız. O yüzden köpek eğitimi çok önemli. Ne olmuş ya? Abi herkesin arabası suya batmış. İnsanlar buralarına kadar suya batmışlar da arabayla niye oraya kadar girdiniz? Sığ zannetmişler herhalde, suyu girmişler. Abi siz gülüyorsunuz ama sizin başınıza da bir şey gelecek herhalde ya bu videoda olduğunuza göre. Bence gitmeyin. Bence gitmeyin. Lütfen gitmeyin. Camlarınız falan da açık hem. Camları kapatmanız lazım bir kere. Neyse gidiyor. Evet, bir şey olacak şu an. Aha, araba battı. Demek ki orada bir çukur varmış. Abi şuraya bak, gövdeye su dolmuş. Geçmiş olsun. Orada kaldınız. Aa! <laughs> Adamın surat ifadesine çok iyi dikkat edin. Bakın böyle pişman olmamak için böyle bir hareket yapmamalısınız. Gitti. Araba yok. Arabayı çöpe atar. Eğer birazdan göreceğiniz insan gibi pişman olmak istemiyorsanız yollara çöp atmayın. Çöpü gören motorcu adama gitti. Aç camı dedi. Çöpü oraya attı gitti. Bence olması gereken de buydu zaten. Ne oldu? Aa! <laughs> Telefon gitti ya. Telefonu şeye düşürdü. Difriz yok. Difriz değildi onun adı, neydi? Onun adını unuttum. İşte patates kızartılan içi yağ dolu şey var ya. Telefonun içine girdi ya. Fritöz, şimdi hatırladım. Restoranlardaki çocuk sandalyesine oturmayın arkadaşlar. Yani eğer çocuk değilseniz oturmayın. Böyle sıkışır kalırsınız işte. Yemek yiyecektiniz, bakın nelerle uğraşıyorsunuz yani. Bir ton polis geldi, itfaiye geldi. Seni kurtarmaya çalıştılar. Rezillik. Ne kadar net bir kamera görüntüsü ya bu. Abi sen de çimentodan geçtin ya. <laughs> Geçmiş olsun. Araban artık betonlaşacak. Diskler falan beton olmuştur artık. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben bugüne kadar hiç böyle net bir kamera görüntüsü görmemiştim. dört K çekim yapan güvenlik kamerası mı olur ya? Benim kameradan iyi çekiyor. Kemik suyu kaynatmış ama yanlış şeyi süzüyor ya. Abi orada senin ihtiyacın olan şey o kemikler <laughs> değildi. Suya ihtiyacın vardı. Orada kafa karışmış demek ki. Su çöpü oldu ya. O kemikleri yersin artık. Kameranın arkasını hayal edebiliyor musunuz? Ben o kişiyi görebiliyorum şu an. Geldi, döktü, sonra şöyle izledi. Güzel bir golf vuruşu mu?
Oy, polis geldi. Yalnız polisin arabasına gelmemiş olabilir. Yani araba biraz geç geldi ama karşı komşunu vurdun galiba ve polis bunu gördü. Polisin önünden geçti o top. Bu bence dünyanın en epik pişmanlık anı. Görüyorsunuz orada ceza aldı sağdaki kız. Ama böyle çok zengin ve havalı olduğu için aa sağ olun hakim bey gibi bir şey dedi gitti. Hakim geri çağırıyor ve cezasını arttırıyor. <laughs> Yani neden böyle bir şey yapmaya ihtiyacı duydun ki? Sağ olun de git yani, ne gerek var öyle ha? Sağ ol hakim bey falan demene hiç gerek yoktu. Geçmiş olsun. Bak artık öyle <gasps> yaparsın kalırsın. Okyanusa ne fırlattığını fark ettiği an. Bir yerde telefon var, bir yerde ne var? Neydi o? Çikolata mıydı? Herhalde onu beğenmedi. İçinden çikolata çıktı. Onun içinde de telefon vardı. Ay böyle bir sürpriz yapılsa bana var ya hiç hoşuma gitmez. Ya ben fırlatmam da hani ne bileyim. Ya mesela çikolatayı önemsemeyip yani nasıl kırılmaz diye yere atarsam ve ona bakarsam falan. Abla galiba sen kahkül keseceksin değil mi? Ya güzel olsun ben bu videoyu bitiririm diyecektim de videoyu bitirmeme gerek kalmadı <laughs> galiba. İki ayrı kahküllerin oldu. Abla ne o? Poşet düştü. Poşetin içinde kırılacak bir şey mi vardı acaba? Böyle dona kaldı. Kapatayım bari deyip kapattı. Herhalde kırılacak bir şey vardı ya. Ablalar galiba o tekerlekle bir çalışma mı yapacaklar? O ona itecek, o ona itecekti ama <laughs> fazla ağır geldi. Demek ki daha küçük bir lastikle başlamanız lazım. Marketin içinde tenis topu fırlatmasan daha iyi olur ya. Muhtemelen ödetecekler onu. Bu ne? Abi galiba metali mi düzleştiriyor? Derken kırdı zaten. Ne olduğunu da anlamamıştık. <laughs> Öyle baka kaldı. Kıyamam ya ama bu hoş olmadı. Üzüldüm bu adama. Bagaja. O ne büyük bagajmış ya öyle. E ay. Abi bu araba bence hatalı olmuş ya. O kadar büyük camın orada ne işi vardı? Gerçi ben de geçen camı patlatıyordum az daha. Kocaman bir koli koymuştum bagaja. Ondan sonra deneyecektim hani böyle kapatmaya falan çalışacaktım. Bastırdım şöyle çıt etti. Hemen bıraktım. Biraz daha bastırsaymışım cam patlayacakmış. Sonra muhtemelen ben de arabanın başında şöyle kalırdım. Ne o? Kavanozun içinde ne var? Ay fare var. Aha! <laughs> Arabanın içine atladı. Ay ben çok gerildim ya. Ben arabanın içine atlamasını beklemiyordum. Kalbim çok hızlı atmaya başladı. Ben videoyu bitiriyorum. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Anında pişman olunan anlara baktık. Videoyu izlerken eğlendiyseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Pişman olmazsınız. Hemen şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.